Bugün sizlerle cos üzeri 6x dx integralinin nasıl alındığını göreceğiz. Şimdi cos üzeri 6x dx bizim integralimiz değil mi? Bunu şu üssünü azaltmamız lazım ki rahat bir şekilde integrali alabilelim. Oradaki 6 şu anda integrali almamızı zorlaştırıyor. Nasıl yapabilirim bunu? Cos üzeri 6. Aslında şöyle bir şey var ya, kosinüs 2x'in açılımı. Kosinüs 2x'in açılımı nedir? 2 cos kare x eksi 1. Eksi 1. Şimdi burada 2 cos kare x eksi 1 olduğuna göre ben cos kare x'i yalnız bırakacak olursam ne olur? Kosinüs 2x artı 1 bölü 2 olur değil mi? Cos kare x ifadesi. Şimdi cos kare x'i kosinüs 2x artı 1 bölü 2 şeklinde yazacağım. O da şöyle olur. Cos üzeri 6x nedir? Cos kare x'in kübü dx. Şimdi bunu yazdıktan sonra cos kare x'i biraz önce söylediğim gibi ne yazalım? 1 artı kosinüs 2x bölü 2 olarak yazalım. Kübü dedik, çarpı dx. Şimdi bundan sonra küp açılımından faydalanacağım. Küp açılımı neydi? Şurada gösterelim onu da. A artı B'nin kübünün açılımı birincinin kübü A küp artı 3 çarpı birincinin karesi çarpı ikinci artı 3 çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı B küp. Şimdi bu açılımdan faydalanacağım sorumuzun devamında. 1 artı cos 2x bölü 2'nin kübüydü bu ifade. Şuradaki ne olur? 1 artı cos 2x'in kübü bölü 8 olur değil mi? 2'nin de payın ve paydanın çünkü kübünü ayrı ayrı alıyor olmamız lazım. Buradaki bölü 8'e başa atacağım. Yani ifadem 1 bölü 8 çarpı 1 artı kosinüs 2x'in kübü çarpı dx. Şimdi küp açılımını kullanarak bunu yazalım. Neydi o küp açılımı? Birincinin kübü. 1 bölü 8 çarpı integral birincinin kübü yani 1 artı 3 çarpı birincinin karesi yani 1'in karesi. Yazalım onu da.
Çarpı kosinüs 2x artı 3 çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı ikincinin küpü. Kosinüs küp 2x dx. Şimdi burada ne var? 1 bölü 8 çarpanımız var bir kere. 1 bölü 8 integral 1 artı 3 tane kosinüs 2x var. Yine 3 tane kos kare 2x var ve kosinüs küp 2x var değil mi? Şimdi bunların tek tek integrallerini alalım. Mesela 1 dx ifadesi. Yani bu aslında şöyle. 1 bölü 8 dışarıda olsun. İntegral 1 dx artı integral 3 kosinüs 2x dx artı integral 3 cos kare 2x dx artı integral kosinüs küp 2x dx. Parantezi kapat. Şimdi önce şunun integralini bir alalım. 1 dx. Onu bir göstereyim size. İntegral 1 çarpı dx. X artı c'dir arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Şimdi 3 kosinüs 2x dx'in integrali. Şuranın integralini alıyorum. Bu integrali alırken 3'ü dışarıya yazabilirim. 3 integral kosinüs 2x dx. Bu integrali alırken 2x'e u derim. 2x eşittir u. Buradan 2dx du gelir. Yani buradan da dx eşittir 1 bölü 2 çarpı du gelecek. O zaman integrali ben tekrar yazdığımda bu ifade 3 çarpı integral şu 2x yerine u dedim. Bunu u dedim. Dx yerine de 1 bölü 2 du dedim değil mi? Ne olur? 3 çarpı 1 bölü 2 kosinüs u çarpı du. Kosinüs neyin türevidir? Sinüsün. İntegralde türevin tersiydi malum. Kosinüs u'nun integrali sinüs u'dur. 3 çarpı 1 bölü 2 yani 3 bölü 2 sinüs u artı c. Bu durumda integralim ne olacak? 3 bölü 2 u neydi? 2x'ti. Sinüs 2x artı c. Şimdi ikinci integralim bu.
İkinci kısmın integrali. Sonra gelelim buraya. Şu integrali alacağım. 3 cos kare 2x dx. Onu alalım. İntegral 3'ü dışarıya alıyorum. Kosinüs kare 2x dx. Şimdi 3 cos kare 2x. Burada yine üs var ya. Bu üs integrali zorlaştırır. Dolayısıyla yine sorumuzun başında bir açılım yapmıştık ya. Demiştik ki kosinüs 2x 2 cos kare x eksi 1 demiştik. Buradan da cos kare x ne çıkmıştı? 1 artı kosinüs 2x bölü 2 gelmişti. Şimdi burada cos kare x yok. Cos kare 2x var. O zaman cos kare 2x'i ben ne şekilde yazarım? 1 artı kosinüs 4x bölü 2 olarak yazarım. Yani benim integralim 3 çarpı integral 1 artı kosinüs 4x bölü 2 çarpı dx olur. Düzenlediğimde 3 bölü 2 integral 1 artı kosinüs 4x çarpı dx. Bunu tekrar açalım. 3 bölü 2 parantezinde integral 1 dx artı integral kosinüs 4x çarpı dx. Biraz önce integral kosinüs 2x'i aldığımızda şurada yaptık ya. Kosinüs 2x'in integrali neydi? 1 bölü 2 sinüs 2x'ti. Tamam mı? Kosinüs 4x'in integrali de 1 bölü 2 sinüs 4, 1 bölü 2 olmayacak pardon. 1 bölü 4 sinüs 4x olacak. Kosinüs 2x'in integralini aldığımız yöntemi aynen uygulayarak bunu bulabilirsiniz. Tamam. Şimdi integralin sonucu ne olur? Yine 3 bölü 2 integral 1 dx'in integrali x artı 1 bölü 4 sinüs 4x. 3 bölü 2'yi dağıtalım. 3 bölü 2 x artı 3 bölü 8 sinüs 4x. Evet. Üçüncü kısmımızın integrali bu. Üçüncü kısım hangisiydi? Şuydu. Şimdi gelelim cos küp 2x dx integraline.
Kosinüs küp integral kosinüs küp 2x dx. Şimdi bu integrali alırken de bu birazcık daha diğerlerine nazaran zor olabilir. Şöyle yapmam lazım. İndirgemem gerekiyor yine kübü. İndirgeyebilmek için de şöyle bakın. Bu integral cos kare x çarpı kosinüs x çarpı dx. Cos kare x neye eşittir? 1 eksi sin kare x'e. 1 eksi sin kare x. O zaman ben bu integrali şöyle yazarım. İntegral derim. 1 eksi sin kare x çarpı kosinüs x dx. Burada dikkat edersiniz. Sinüs x'in türevi kosinüs x'tir. Dolayısıyla ben sinüs x'e u derim. Sinüs x'e u dersem kosinüs x çarpı dx du olur. Yani şurası du. Sinüs x'e de u dedim. O zaman integralim ne oluyor? İntegral, pardon. Burada bir hata yaptım. Sinüs x değil ki burası sinüs 2x. Kusura bakmayın tekrar. Cos kare. Bu cos kare 2x çarpı kosinüs 2x dx. Aynı şeyi yapacağım. Bu cos 1 eksi sin kare 2x'tir. Dolayısıyla sinüs 2x'e bu sefer u diyeceğim. Sinüs 2x eşittir u diyeceğim. 2 çarpı kosinüs 2x çarpı dx eşittir du gelecek. Bu durumda kosinüs 2x dx şurası, bakın kosinüs 2x dx ne olur? Du bölü 2. 1 bölü 2 du. Burası 1 bölü 2 du. Bu 1 eksi sin kare 2x'te. 1 eksi sin kare 2x'e de 1 eksi u kare diyeceğim. Yani benim integralim 1 eksi u kare çarpı 1 bölü 2 du. 1 bölü 2'yi de dışarıya atıyorum. 1 bölü 2 du. Şimdi 1 eksi u karenin integralini alırsam ne olur? 1 bölü 2. 1'in integrali u olur. Eksi u karenin integrali 2 bölü 3 1 bölü 3 u kare olur. Artı c'miz var zaten. Şimdi u yerine ne yazıyorum? Sinüs 2x yazıyorum. Yani 1 bölü 2 çarpı sinüs 2x eksi 1 bölü 6, 1 bölü 2'yi burayla da çarptım. 1 bölü 6 çarpı sin küp. Kusura bakmayın, yine burada bir hata yaptık. 3 sin küp 2x artı c. 1 bölü 2 sinüs 2x eksi 1 bölü 6 sinüs küp 2x artı c. Şimdi son kısmın integrali de şu taradığım bölge. Şimdi şunu da bulduk. Şimdi bundan sonra ne yapıyorum? Hani bulduğum integralleri toplayacağım. Şimdi birinci bulduğum şey buydu. Bunu alalım. Birinci integralim buydu. İkinci integralim, ha pardon, x vardı bir de başında. Şundan önce bir x vardı. X artı 3 bölü 2 sinüs 2x artı c'mizi sonradan ekleyeceğiz. Sonra ikinci kısmın integrali neydi? Şu artı. Üçüncü partın integrali de buydu. İşte bulduğumuz integral bu. Ama son sadeleşme işlemlerini yapalım burada. Şimdi burada bir tane x'imiz var. Başka x var mı? Şurada var. X artı 3 bölü x. X de 3 bölü x, 3 bölü 2x'in toplamı ne yapar? 5 bölü 2 x yapar. Artı. Şimdi burada bir sinüs 2x'imiz var. 3 bölü 2 sinüs 2x var. Burada da 1 bölü 2 sinüs 2x var. 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsam eğer 4 bölü 2 yani 2 sinüs 2x gelir buradan. Sonrasında sinüs 4x var burada bir tane. 3 bölü 8 sinüs 4x. Sadece o var, evet. Artı 3 bölü 8 sinüs 4x. Sonra eksi 1 bölü 6 bölü 6 sinüs küp 2x'imiz var. Bir de integralin başında 1 bölü 8 katsayımız vardı. Hatırlayalım burada. En başta şu katsayı. Şu. Onu da dahil ediyorum. 1 bölü 8. Artı integralin sonunda bir tane de sabitimiz olacaktır. Onu ekleyelim. Sonuç ne oldu? 1 bölü 8 çarpalım 1 bölü 8'de 5 bölü 16 x artı 1 bölü 4 sinüs 2x artı 3 bölü 64 sinüs 4x eksi 1 bölü 6, 6 kere 8 48, 1 bölü 48 çarpı sinüs küp 2x artı c. Evet. İntegralimizin sonucu bu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.